Ama aşırı küçük kustum diyen elemanın kusması. Bu kusma mıdır sizce? Bunu bir puanlayın. Bu kusmadır mı? Çok... Kardeşim aynen çok kusmuşsun. He, bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ama çimene girmenize gerek yok. Bakın biraz büyük olun.
Minnoş'un arkadaşı ona dedi ki, demiş ki Nine.
Ne?
Minnoş da ona şey yapacakmış.
Süper Mevson kusma.
Anne. Anne. Ay annesinin kafasına fena.
Oha! Şuraya kadar gitmişti bir tanesi. Bakalım en uzak nereye gidecek?
One, two, three. Oo, uy.
Sizi dışlayan arkadaşınızı bu minnoş şakadan yapabilirsiniz.
Uy. Hareket iyiydi ha. Neyse.
Oha! Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne? Meteor! Meteor!
Ast Astero Emelci atacak. Minno bir, birisi size mal derse bunu yapın.
Oğlum.
Bazen olmuyor. Bence aşırı küçük oluyor. Bakın çok küçük oluyordur. As ama bence küçük oluyor.
Minnoş çok, Minnoş çok sinirli. Ee, ee, Minnoş daha sinirlenmeye başladı. Minnoş! Oh, Minnoş?
Em,
Daha çok büyük bir kusmuk. Minnoş? Ee, Minnoş. İyi misin?
bu arkadaş bana mal dedi.
Minnoş?
Ona haddini bildireceğim.
Oğlum daha çok kokuyor lan. Daha çok kokuyor lan.
Lan!
Derim.
Ay dur bir dakika, ben gidecektim de ondan.
Git. Görür. Bunu atınca görürsün, çok komik bir şey. Tamam tamam bakarsın. Nasıl küçük ya, çok küçük. Bunu yayında falan yapabilir miyim acaba? Bir saniye, daha büyüğünü yapmayı deneyeceğim. Karakteriniz görünmez olmuyorsa olmaz. Neyse görüşürüz.